Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün duygularımızın yönetimini konuşacağız. Duygularımızın yönetiminde kıskançlık duygusunu nasıl yönetiyoruz? Bizi esir almasına müsamaha mı gösteriyoruz? Bir bakalım. Kıskançlık, imrenme duygusunun kontrolsüzlüğünde açığa çıkan bir duygudur. Başarılı insanlar hayranlık duyduğu kişileri model olarak alırlar. İmrenme çok doğal bir duygudur. Hedefimiz olduğunda ifadesi kolay, bizi dönüşüme odaklayan, gittiğimiz yolda bizi besleyen, adımlarımızı güçlendiren duygudur. Olabileceğimizin en iyisi olma yolunda da destek verir. Pozitif düşündüğümüzde ilham kaynağımız olarak da görebiliriz. Beynimizin yapısı gereği hedeflediğimiz, amaçladığımız bir yol belirlediğimizde bu yoldaki başarılı insanları model alırız. Kendimizi, duygularımızı yönettiğimizde sağlam adımlarla ilerleriz. Fakat hayranlık, imrenme duygusunun kontrolsüzlüğü kıskançlığa dönüşecektir. Kıskançlık da yalnızca bize zarar verecektir. Aslında çok güzel bir durumdur. Hayran olup imreneceğimiz bir insanın olması. Hedefimiz olduğu anlamına gelmektedir. Bakış açımızı bu doğrultuda değiştirdiğimizde duygularımızın boyutu da değişecektir. Kıskançlık duygusu kişinin en çok kendisine zarar vermesidir. Ani tepkiler verir, olumsuz davranışlar sergiler, ruh halimizin bozulmasına sebep olabilir. En kötüsü ise kendimiz için yanlış kararlar vermemize, başarımıza giden yolda sekteye sebep olabilir. Duygularımızın kontrol edemediğimizde psikolojimize yaptığı baskıyı da düşünürsek daha geri gitmemize sebep olacaktır. Zaman ilerledikçe yalnızlaşmaya, depresyona kadar götürebilmektedir. Odağımızı pozitife çevirdiğimizde iyi sonuçlar alabiliriz. Yaşamımızın ahengini güzelleştirmek, bakış açımıza katacağımız dokunuşlarla mümkündür. Motivasyonumuzu arttıracak enerji kaynağımız olabilir. Şöyle düşünebiliriz. İmrendiğimiz insanlardan mutlaka kendimize katacağımız bilgiler vardır. Bunu kendimizle birleştirdiğimizde çok daha farklı bir ahenk yakalayabiliriz. Bizi özel kılacak yeniliklere kapı açacaktır. Duygularımız bizi değil, biz duygularımızı yönettiğimizde hayatımız değişecektir. Duygularımızı bastırmak değil, bastırdığımız her duygu bir gün karşımıza çıkacaktır. İmrenme duygusunu bastırdığımızda kıskançlığa, kıskançlığı bastırdığımızda ise kendimize, çevremize zarar verebilecek kötü sonuçlara neden olabilmektedir.
Kendimizi keşfetmekle başlamalıyız bu yolculuğa. Gerçekten neleri seviyorum, ne istiyorum? Asıl hedefim ne, amacım nedir? Beni ben yapan özelliklerim nelerdir? Her insanın mutlaka keşfedilmeyi bekleyen bir yanı vardır. Kimse değil, biz kendimizi keşfetmeliyiz. Yeterince ben olmayı başarmış insanlar özünü yakalamış olur. Hayranlık, imrenme duygusunu yaşadığını, bunun doğal bir duygu olduğunu kolayca kabullenebilir. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.